Merhabalar. Nasılsınız İlknur Hanım?
Merhabalar, teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Siz nasılsınız? <chuckles>
Teşekkür ederiz. Nişantaşı'nda yine rastladık size.
Evet, sizi görmek çok güzel. <chuckles> Aynen.
Ne var ne yok?
İyi.
Nasıl gidiyor efendim? Havalar sıcak, yaz.
Bu aralar evet, çok sıcak havalar. İşte tatilden yeni geldim. Ondan sonra ondan önce zaten bir yoğunluğum vardı. Yeni bir diziye girmiştim. Onun yoğun çalışması temposu vardı. Ondan sonra öyle devam ediyor.
Tatile neredeydiniz?
Mikonos'taydım.
Mykonos'taydınız.
Evet.
Orası daha mı şey? Cezbe, fiyatlar falan olarak biraz daha mı uygun bize göre?
Şöyle söyleyeyim. Valla <chuckles> Bodrum'a göre sanki daha uygun.
O yüzden böyle tercih ettiniz yoksa sürekli gittiğiniz bir yer.
<chuckles> Yok, zaten yıllardır yani biz yaklaşık 17 senedir falan her sene bayramında Mikonos'tayız.
Bodrum'a gidebildiniz mi?
Bodrum'a 19 Mayıs zamanı gitmiştim ben daha kimse yokken. O zamandan beri denize girdiğim için çok keyifliydi.
Eski Bodrum mu, şimdiki Bodrum mu?
Eski Bodrum tabii ki. Kesinlikle eski Bodrum.
Neyini özlüyorsunuz eski?
Ben eski Bodrum'u çok sevdiğim için zaten Mikonos'u tercih ediyorum. Çünkü Mikonos da eski Bodrum gibi. Neyini özlüyorum? O Bodrum'un o eski sokakları, o güzel evleri. Ondan sonra yani bu çok lüks, bu çok böyle şaşalı bir yaşantı Bodrum kaldırmıyor. Yani o eski Bodrum bana göre çok çok daha güzel, çok daha keyifliydi. Yani Bodrum'da ben mesela bu seneye kadar hiç nem yaşadığımı bilmiyordum. Artık Bodrum'da nem de olmaya başladı. İşte çok bina bina oluşu, kentleştiği için maalesef o yüzden Mikonos'u tercih ediyorum.
Kentte işte.
Yoksa ben her zaman Bodrum'dayım.
Evet. Onun dışında neler yapıyorsunuz?
Onun dışında bir diziye başladım. Dijital platform, Türk-Rus yapımı.
Şahane, harika.
Evet. Ondan sonra gayet keyifli geçiyor.
Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Eylül ayında yayınlanacak 12 bölümlük Rusya'da dijital platformda yayınlanacak olan bir dizi. Mutluluk Zamanı ismi ve kadınların gücünü daha çok ortaya çıkaran, daha çok orta plana çıkaran bir dizi. Çok keyifli geçiyor.
Sizin dışınızda başka Türk oyuncu var mı yoksa sadece siz misiniz?
Var var, olmaz mı? Var. Bir sürü oyuncu. Hem Türk oyuncu hem Rus. Yani şöyle söyleyeyim, onların da Rus oyuncuları var, bizden de. Yani zaten bu Türk-Rus yapımı ortak iş olduğu için bizlerden de onlardan da karışık oyuncular var. Çok iyi oyuncular var zaten.
Rolünüz ne orada?
Orada güçlü bir kadını oynuyorum. İşte bayağı güçlü bir kadın.
<laughs> Baron falan mı yoksa böyle?
<chuckles> Ondan sonra böyle işte bir bankam var, bir gece kulübüm var.
Ha.
Onları işletiyorum. Ondan sonra bir yandan işte ev hayatı, iş hayatı, bayağı böyle bir koşturma halindeyim. Bayağı başarılı bir, evet.
Banka sahibi.
Ne güzel. Normalde <laughs>
<chuckles> İşte görüşmeler yapıyorum. Ondan sonra büyük iş adamlarıyla işte onlara krediler veriyorum. Ondan sonra bütün yani her şeyi yöneten kişiyim. Öyle söyleyeyim.
Rusya'da da yayınlanacak mı dizi?
Esas Rusya'da yayınlanacak. Rusya dijital platformda yayınlanacak. 12 bölümlük bir dizi bu.
Siz evlisiniz aynı zamanda.
Evet.
Hani mesela çok tartışılıyor. Evli oyuncular setlere gitmiyoruz, biz oynayamayız artık, çok zor falan diyor. Siz özel bir şart mı söylediniz ha?
Ama bu şöyle söyleyeyim, bu iş bana geldiğinde hem dijital platform olduğu için normal diziler gibi çok seni yoran ve evinden dışarı çok fazla meşgul edecek bir proje olmadığı için her şey planlı programlı, saatler de öyle. O yüzden hani ne derlerse o oluyor. Yani çok disiplinli gidiyorlar zaten. Hani şu saatte şu gün çekim olacak deniyor. Aynı gün aynı saatte çekim oluyor ve hiçbir şekilde beni boş yere meşgul etmiyor.
Onun dışında
Yani çok planlı programlı gidiyoruz. O yüzden hani
ne kadar en son ara verdiniz belli bir süre yapmadınız.
evet, zaten ara verdiğim için önce bu iş gelince çok mutlu oldum. Çünkü en azından hani bir dijital platform, en azından hani o uzun süre ara vermişliğimi bu diziyle böyle biraz daha tolere ederim diye düşündüm.
Siz çok geçmişte de hani eski bilinen çok meşhur ünlü yönetmenlerle de yani bu işin ustası yönetmenlerle de harmanlanan bir kariyeriniz var yani.
Evet, doğru. Evet.
Şu anda da hani yeni bir nesil var.
Hı hı.
Buna uyum süreci yani nasıl görüyorsunuz? Yani size danışıyorlar mı yeni oyuncular? Ya da siz mesela onlara ön ayak oluyor musunuz yoksa hiç yaklaşımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gayet saygılı ve sevgili çerçevesinde yaklaşıyorlar. Yani çok şöyle söyleyeyim, yani şu anda mesela aldığım projede de çok genç oyuncular var ve onlarla birlikte olmaktan çok memnunum. Çünkü onlar çok tatlılar. Hem işlerine saygılılar hem bizlere saygılılar. O yüzden yani hiçbir çatışma olmuyor. Yani gayet güzel, düzeyli bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
Ama siz yani bu işin püf noktalarını da anlatıyorsunuzdur onlara tabii. Uzman.
Tabii onlar bir şey sorduğunda en güzel şekilde onlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Severek yapıyorum. <chuckles>
Evet. Onun dışında bir de son olarak şeyi soracağım. Bu Bodrum'da sınıf farkı yok dediler efendim dediler.
Hı hı.
Siz de Bodrum'dan bahsettiniz de.
Şevval Sam açıklaması.
Şevval Sam açıkladı. Yani Bodrum'un en sevdiğim yönü dedi. Burada bir sınıf farkı olmaması dedi. Biz sorduk başka oyunculara da. Onlar dediler ki her yerde sınıf farkı var dediler.
Yani ben en çok Bodrum'da görüyorum zaten o sınıf farkını. Yani ben şöyle söyleyeyim size, sınıf farkı olmayan yerler yurt dışı. Yani Türkiye sınıf farkı yaşanıyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ve Bodrum'da ben niye eski Bodrumcuyum? Çünkü eski Bodrum sınıf farkı yoktu. O zaman çok daha her şey düzeyli, kaliteli, daha böyle sistemliydi. Yani o eski Bodrum sokakları, eski Bodrum evleri, o her şey bambaşkaydı. Yani o zaman bir sınıf farkı yoktu. Gerçekten her plaja herkes gidebiliyordu. Ondan sonra yani şimdi mesela duyuyorum hani fahiş fiyatları ondan sonra zaten hani kimse gidemiyor ki oralara.
Evet.
Hani nasıl sınıf farkı yok? Ben anlamadım.
Yurt dışında yok diyorsunuz sınıf farkı.
Asla.
Bak yurt dışında şöyle söyleyeyim. En iyi beach'e de gitsen o beach'in hemen yanında halk plajı var.
Evet.
Yani havlusunu alan, şeyini alan, sandalyesini, şezlongunu alan yan tarafa geliyor, şemsiyesini kuruyor oraya, yatıyor güzel bir şekilde. Aynı denizden faydalanıyoruz, aynı kumdan faydalanıyoruz. Yani bence sınıf farkı olmayan yer yurt dışı diye düşünüyorum.
Ülkemiz o bakımdan sınıfta kalıyor yani.
Yani biraz öyle düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani nasıl diyeyim, hani ülkemi kötülemek babında söylemiyorum bunu ama bir sınıf farkı yaşanıyorsa yaşanıyor, evet.
Hı.
Yani doğruyu söylemek lazım.
Hı. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.